Bugün kalbimi eski bir plak gibi öyle çok çevirdim ki tersine. Bazı şarkılar vardır. Cızırtılı bir yağmur gününü anlatır. Uzaklarda süren sarı yağmurluklu bir hayatı. Deniz bazen kendini kaldırımlara fırlatır. O zaman bir yağmur yengece bakan insanların şarkısı olurdu o şarkının adı. Keşke ismim İris olsaydı. Keşke ismim herkese sarı yağmurluyla, sarı yağmurluyla koşan hayatı anlatsaydı. Bazı şarkılar vardır. Ellerim kocamanlaşır, tuhaflaşır. İşte o ellerimle herkese çamurlu şiirler uzatsaydım. Hepsi, hepsi keşke çok kirli olsaydı Tanrım. Bazı şarkılar vardır. Kırmızı akşam sefalarını anlatır. Karanlığın kalbinde yalnız açmanın acısını komşu kadınların basma elbiseli konuşmalarını. Geceyi onlar bahçeye taşırdı. Ben ne zaman öleceğim Tanrım? Sabah olunca mı? Keşke birkaç dakikayı ipek mendilleri sarıp saklasaydım. İrileşen, gitgide irileşen ağaçlar gibi. İsmi nedensizce iris oluveren bir ağaç gibi. Şu odanın ortasında dursam saat kuleleri dökülür dallarından Tanrım. Artık sarı yaprakların ölü olduğuna da inanmıyorum. Bazı şarkılar vardır. Kanatlarında yağmur taşıyan kelebeği anlatır. Kırmızı bir çakmak gibi neşeli ölmek olurdu o şarkının adı. Ardında yalnızca nemli sigaralar bırakmanın acısı. Keşke ismim İris olsaydı. Keşke ismimin bir anlamı olmasaydı. Herkes çıkarsın kalbini o çirkin mücevher sandığından. Ve herkes onu birbirine fırlatsın Tanrım. Ve herkes onu birbirine fırlatsın.
Bir acı kederinden gözlerim yaşla doldu. İnliyorum derinden, bana bilmem ne En candan arkadaşım, ruhumu saran gece. Ben kime bağlanmışım? Ağlıyorum gizlice. Kimsesiz karanlıkta, derdime şifa verir. Kalbimdeki yaralar daha çok, daha derin.